Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Sultan Yaman. Kendisi tıbbi mümessil, aynı zamanda da Vedik astrolog. Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah. Sizi tanıdığıma da çok memnun oldum bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bizler de sizi gördüğümüz için çok mutluyuz. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel, çok değerli bilgiler alacağız sizden. <clears throat> Akışta çok güzel bir program olacak. Ama öncelikle istiyoruz ki bu güzel konuları konuşmadan önce sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki. Doğma büyüme Edirneliyim. 15 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. 37 yaşındayım. Laboratuvar mezunuyum. Üzerine de uluslararası ilişkileri bitirdim. 16 yıldır da tıbbi mümessillik yapıyorum. Yaklaşık 5 yıldır da Vedik astrolojinin içerisindeyim. Böyle bir geçiş oldu. Şu an ikisine de devam ediyorum.
Harikasınız. Aslında <clears throat> bir geçiş süreci dediniz ama orada bir kendini dinleme, kendini tanıma, ne istediğini bilme dönemine geldiğinizde aslında değil mi?
Evet. Kırılma mı?
Evet, hep böyle söyleriz. Her sektör için de geçerlidir bu aslında. İçten gelerek ve severek yapılması.
Evet.
Evet, belli bir yolumuz var. Biz o yolda ilerliyoruz. Akademik olarak, kişisel olarak kendi gelişimimizi sağlıyoruz ama içten ne istiyoruz? Potansiyelde ne var? Siz o farkındalığa ulaşan kişilerdensiniz. Ben bu anlamda sizi tebrik ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Peki, şimdi tıbbi mümessilsiniz.
Evet.
Aynı zamanda da Vedik astrolog. Bunları seçiminiz nasıl oldu? Bu süreç nasıl başladı? Bu serüven nasıl ilerliyor? Biraz bunlardan bahsedelim.
Asıl önemli nokta o zaten. Ben ilaç mümessilliği yapıyordum. Çok da severek yapıyorum işimi. Bizler sağlık sektörünün gizli kahramanlarıyız. Gizli elleriz arka planda.
Evet.
Normalde bizim mesleğimiz çok fazla yani bilinmez. İçeriği de bilinmez. Hatta yakıştırmalar <laughs> yaparlar. Ya siz ilaç mı satıyorsunuz falan derler. Aslında bizim amacımız sağlık sektörüne ilaçların prospektüfleriyle ilgili hizmet vermek. Sonrasında hayatımda bir dalgalanma dönemine girdim. Hayatımda böyle yer yerinden oynuyordu, her şey böyle bir anda dengeden çıktı ve bu kadar planlı çalışmama rağmen, bu kadar işkolik olmama rağmen neden benim hedeflerim istediğim gibi gitmiyor sorusunun cevabını aramaya başladım. İlk olarak sağlığımı kaybettim. Ayak bileğimi 3 ayrı yerden ayak bileğim kırılınca yaklaşık 4 ameliyat geçirdim. Bütün hayatım durdu.
O, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bütün hayatım durdu. Ve bir yolculuk başladı benim için. Ruhsal bir yolculuk. Hani ben bu hayatın neresindeyim? Nerede yanlış yapıyorum? Nerede eksik yapıyorum? Aslında kendimi arama yolculuğu başladı. Doğru yerde miyim? Yanlış yerde miyim? Ve bir danışmanlıkla hayatım değişti. Bir Vedik astroloji danışmanlığıyla hayatım değişti.
Kendimi tanıma yolculuğum o şekilde başladı ve doğum haritasını inceledikçe, kendimdeki bazı şeyleri gördükçe, yıl yıl, tarih tarih oturduğunu görünce tabii beni şaşırttı.
Hı hı.
Hobi olarak işin içerisine girdim. Aslında ilk olarak kendim için. Nerede yanlış yapıyorum? Neden böyle? Çünkü bizler bazen çok mükemmelliyetçi olabiliyoruz.
Hı hı.
Bizim irademizin dışında bazı şeyler gelişebiliyor.
Hı hı.
Yaradan'ın iradesinin devreye girdi. Belki de o noktayı kaçırdığımız için Vedik astrolojide ben de bu şekilde teslimiyeti başlattı ve hobi olarak girdim. Arkası geldi zaten.
Hı hı. Evet, çok güzel, harikasınız. Çok da güzel ifade ettiniz aslında. Birçok izleyicimize de burada ışık tutar nitelikte örnek biri olarak şu anda bulunuyorsunuz. Çünkü gerçekten bazen çevresel faktörler, aile büyüklerimiz veya ilerleyişte mecburiyetten ya da farkında olmadan bilinçsiz bir şekilde bir yolda ilerliyoruz. Ve o meslek grubunda aslında çok başarılı olmamıza rağmen kendimizi oraya ait hissetmiyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Sonrasında tesadüf diye bir şey yok ama durumlar gelişiyor, olaylarda ilerliyoruz. Artık oraya ait olmadığımızı hissettiğimiz noktada evrilebiliyoruz. Siz de o noktada bu şekilde kendinize bir yol çizmişsiniz ve harikasınız. Şu anda ikisini birlikte devam ettiriyorsunuz.
İkisini birlikte devam ediyorum. Şöyle bir şey, zaten doğum haritalarımızda da kariyer anlamında da hangi alanlara yönelmemiz gerektiğini gösteren işaretler var.
Hı hı. Hımm.
O alanlara yönelmediğimiz sürece yerimizde sayıyoruz. İşte bahsettiğiniz gibi toplumsal dayatmalar, sistemin getirdiği bazı kurallardan dolayı hepimiz belli mesleklere yöneliyoruz.
A! Hı hı. Maalesef.
Örnek veriyorum, sizin doğum haritanızda piyanistlik yeteneğiniz var ama bundan haberiniz bile yok.
Hı hı. Değil mi?
Yani bunu hem severek bu işi yapabilir hem de para da kazanabilirsiniz.
Hı hı.
Aslında beni biraz da onun içine iten buydu. Hani ben nerede yanlış yapıyorum dediğimde doğum haritanızda kariyer anlamında hem severek hem de yeteneklerimizi, çünkü geçmiş enkarnasyonlarımızdan getirdiğimiz yetenekleri yanımıza alıp bu yaşamda daha bir üst boyuta taşıyıp hem mutlu olup hem de tekamülümüzü gerçekleştirmek adına bizi ileriye taşır.
Hı hı.
Ama biz orayı göremediğimizde, anlayamadığımızda yerimizde saymaya başlarız.
Evet.
Sonra da kendimizi suçlarız. İşte neden başarılı olamadım, neden hızlı ilerlemedi, ben nerede yanlış yapıyorum gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
İşte astroloji ve doğum haritası, Vedik astroloji bu anlamda çok güzel farkındalıklar sağlıyor. Bizzat kendim bundan faydalandım.
Hı hı.
Çevreme de faydalı olması adına elimden geleni yapıyorum.
Harikasınız. Öncelikle zaten kendimizin deneyimlemesi, değil mi?
Evet.
Kendimizin ikna olması ve inanması.
Evet.
Hayatımızda o değişen süreci gördükten sonra zaten etrafımızdakileri hemen yaymaya başlıyoruz. Çünkü herkes şifalansın.
Evet.
Tabii ki önce ben demeliyiz. Biz kendi farkındalığımıza vardığımız zaman etrafımızdakilere fayda sağlayabiliriz. Bu noktada çok haklısınız.
Kesinlikle.
Ama ben şuna da biraz böyle sizinle konuşurken biraz şahsi olacak ama şimdi normal astrologla Vedik astrolog arasında bir fark var mı?
Tabii ki. Şöyle, Vedik 5000 yıllık kadim bir ilimdir.
Hı hı.
İlk olarak Hazreti İdris'in kullandığı bir ilim. 5000 yıllık bir tecrübeye sahip.
Oo.
5000 yıl geriye dayanıyor.
Hı hı.
Biz Vedik astrolojide yıldızıl zodyağa baz alırız ve 24 derece geriden geliriz. Yani genelde bir burç geriden geliyoruz.
Hı. Hı hı.
O yüzden arada bir de dasa farkı var. Dasalarda kaderin çarkı derim.
Hı hı.
Dasamız değişmeden kaderimiz de değişmez. Arada bu tip farklar var. Vedik tamamıyla tamamlıyor. Hani Batı için şudur budur diyemeyeceğim ya da Vedik için ama tamamlayıcı, daha oturaklı, daha eksiklerin tamamlandığı.
Hı hı. Hı hı.
Teknik olarak da dediğim gibi yıldızları baz alıyoruz daha çok.
A, çok güzel.
Batı'da daha çok güneş baz alınıyor. Biz daha çok yıldızıl zodya, asıl gerçek yıldızıl zodya verileri kullanıyoruz bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Harikasınız. Aslında bunların hepsi zaten bilimsel olarak kanıtlanmış ve açıklamaları net olan şeyler.
Evet. Evet.
Bazen bazı önyargılar olabiliyor. Farklı bakış açılarına sahip kişiler farklı yorumlayabiliyorlar ama değil mi?
Olmaz olur mu? Ben ilaç sektöründeyim, bilimin içerisindeyim ve böyle bir ilimin içerisine girdim.
Hı hı. Evet.
Hiç kolay olmadı. Önce benim kabullenmem de kolay olmadı.
Değil mi?
Zaten tekamül sınavım da buydu.
Hımm.
Yani hepimizin ayrı ayrı bir tekamül sınavı var.
Evet.
Buraya geldiysek zaten bir sınavımız var.
Çok doğru, çok haklısınız. Daha da güzelleri, daha da iyileri ve sizin katarak çoğalttığınız bir dönem olsun inşallah.
İnşallah hepimiz için.
İnşallah ki daha çok kitleye sesinizi duyurabilin, daha çok hayatlara dokunabilin inşallah. Çünkü siz insanlarla sıcak temasta bulunarak bunları yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, öğretmenler, doktorlar, spiritüel yaşamdaki o alandaki yelpaze çok geniş zaten. Orada görev yapan, hizmet veren herkes için çok kutsal bu meslekler, bu sektördeki gruplar. Çünkü evet, kişiler kendi kararlarını kendileri veriyorlar. Zaten orada herhangi bir yönlendirme veya onu yap, bunu yap dercesine bir tenkit etme yok. Siz bilimsel olarak kanıtlanmış gerçek verilerle konuşuyorsunuz ve o kişi zaten yapması gereken eğer farkındalığına ulaşmışsa mantık çerçevesinde kabullenebiliyor.
Evet. Evet.
Umarım herkes bu noktaya varır ve
Ne güzel tabir ettiniz gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok hoş.
Çünkü bazen gerçekten bunların bir hayal ürünü olduğunun söyleniyor olması beni çok üzüyor.
Beni de çok üzüyor.
Bir falcılıkla, bir hipnozla, sihirle bunların karıştırılması çok çok yanlış.
Değil.
Ben her seferinde işte bunun gerçekliğini dile getirmeye çalışıyorum. Sizlerin buradaki varlığı da çok önemli bu anlamda. Çünkü sizler gerçekten doğru hizmeti veriyorsunuz. Ama tabiri caizse yani kusuruma bakmayın ama evet, kurunun yanında yaş da yanar misali gerçekten işini hakkıyla yapan, helaliyle bu işte başarılı olmak isteyen kişiler de gölgede kalabiliyor bazen.
Tabii. Kötüye kullanım da var. Aynen öyle. Evet. Bizim de amacımız zaten o alanı kırmak, artık hani doğrularla, gerçeklerle bir yere varabilmek.
Evet. Hı hı.
Beni Vedik astrolojide en çok şaşırtan şey şu olmuştu ki kesinlikle Realist biri olduğum için hani elle tutulur her şeye inanan biriyim.
Hı hı. Değil mi?
Çünkü yıllardır tıp camiasının içerisindeyim. Kendim de zaten laboratuvar mezunuyum.
Hı hı.
Telefonda hiç tanımadığım biri benim 10 yıl önce yaşadığım bir olayı nasıl öngörebiliyor? Hani nereden bilecek?
Evet.
Beni hiç tanımıyor.
Tabii.
Beni en etkileyen kısmı oydu. Ve tabii araya bizim seçimlerimiz de giriyor.
Hı hı. Çok doğru.
İrade, mutlak ve muğlak kader.
Hı hı.
Her ikisinin de varlığı mevcut. Hani bizim de seçim haklarımız var.
Evet.
Hani belli bir kader, varacağımız nokta belli ama oraya giden yolları yine biz kendimiz seçiyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Aynen öyle. Aslında o hayatı, o şekli, o yolu evrilten de, oradaki zorluklara göğüs geren de ya da o zorlukları ortaya çıkaran da yine bizleriz.
Evet. Evet.
Hepimizin bir sınavı var. Aslında ben tabii halk dilinde sınav olarak tabir edildiği için bu şekilde söylüyorum ama yaşantımız hiçbir şekilde sınav değil. Aslında bunlar başımıza gelmesi gereken şeyler. Bu noktada varoluşumuzun sebebi o yaşadıklarımız aslında.
Deneyim.
Evet, hepsinin bir anlamı var. Bir amaca hizmet ediyoruz.
Evet.
Ve o hizmet ettiğimiz amacın ne olduğunu fark ettiğimizde zaten herkes o sınırda, o noktada olmak çok zor. Oraya ulaşabilmek çok zor ama sizler gibi alanında uzman olan kişiler kendilerini geliştirmişler, akademik olarak ve kişisel gelişimlerinde de uç noktalara ulaşmış kişilerden bizler destek alırsak zaten bunu başarmış olacağız. Bu anlamda evet, her konuşan, her biliyorum diyene tabii ki inanmamak lazım.
Tabii. Kesinlikle.
Sizin gibi araştıran, tabii ki gelişimine önem göstermiş aynı zamanda az önce söylediğim gibi ama siz zaten ekstra iki tezat bölümü birleştirdiğiniz için bu çok çok daha etkili oldu.
Evet. <chuckles> İlim ve bilimi bir araya getirdik. Temennimiz de o, ilim ve bilim birleşsin.
Harikasınız.
Çünkü ilim olmazsa eksik kalır, bilim eksik kalır.
Evet.
İkisini bir arada niye kullanmayalım?
Çok doğru.
Hani bizim faydamıza olan şeyler.
Evet. Çok doğru.
Niye ikisini de kullanmayalım? Bu yolculuk çünkü uzun ve meşakkatli bir yolculuk.
Çok doğru, çok haklısınız. Evet.
Biz bu yolculuğu ne kadar kolay hale getirebiliriz?
Hı hı.
Onun niyetindeyiz zaten. Çünkü zaten o deneyimi yaşayacağız. O deneyimin bize kattığı şey nedir? Bunu görebilmek, isyan etmek de var.
Önemli olan da o. Hı hı.
Bu bana ne öğretti demek de var.
Evet, çok doğru. O iki ayrımı aslında ayırt edebilirsek çok çok daha güzel, huzurlu bir yaşam sağlamış oluruz ve gelecek nesiller için de aynı şekilde öyle.
Kesinlikle.
Bizler ne bırakırsak onlar da o şekilde gelecekler.
Aynen öyle.
Ama ben şunu da çok merak ediyorum. Şu anda verdiğiniz hizmetler, neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınızın detayları neler?
Vedik astroloji ile ilgili.
Her ikisi de zaten tıbbi mümessil olarak siz...
Tıbbi mümessilliğime devam ediyorum.
Evet.
O ayrı. Vedik astrolojide doğum haritası danışmanlığı veriyorum.
Hı hı.
Birçok soruyla danışanlar gelebiliyorlar. Doğum haritasını merak ediyor. Bazıları hiç astrolojiye vakıf değil.
Hı Evet, hiç bilmiyorlar.
Altyapısı yok. <laughs> Özellikle Vedik astroloji de Türkiye'de daha yeni yeni tanınmaya başladı. Çok derin ve kadim bilgilere sahip ki bizler de Anadolu topraklarında yaşayan bir millet olarak kadim bilgilerimizi sahip çıkmamız gerektiğine inanıyorum.
Çok doğru.
Genelde hizmetlerim bu yönde oluyor. Mesela kimisi kariyer hayatını merak ediyor, kimisi evlilik hayatını merak ediyor. Hiçbir zaman %100 kesinlik yoktur ama her zaman olasılıkları, tüm dünyada milyarlarca olasılık vardır. Bu olasılıklardan hangisi sizin önünüze gelebilir? Sadece hani ileride keskin bir viraj var. Her şekilde biz o virajdan geçeceğiz. Ama o viraja yüzle girmek var.
Evet.
Bir de virajın orada olduğunu bilip hızımızı 50'ye düşürmek var. İşte doğum haritasının hizmetinde de kişiye bu farkındalığı sağlıyoruz. Diyoruz ki bu yaşadığın zor döngü sonsuza dek sürmeyecek. Belli bir süresi var ve sana buradaki verdiği mesaj da bu.
Evet.
Bu konuda genelde Satürn döngülerinde, Sadesati döngülerinde çok fazla danışanlar denk geliyor bana. Yani hayatım böyle çok değişim ve dönüşüme girdiği dönemlerde özellikle dikkatimi çekiyor. Çok fazla haritalarda o döngülere girenler geliyor. Bir çıkmazdayken ya bir psikiyatri, ya bir psikolog, ya bir astrolog mutlaka ki danışanlar o çıkmaz noktada kapınızı çalabiliyorlar.
Değil mi? Evet. Aslında ne yapmak istediklerini biliyor olabilirler ama orada eyleme geçmek, değil mi?
Evet.
Bazen sözlü bir şekilde evet bunun farkındayız, bunu söylüyoruz ama eyleme geçmekte sıkıntılar çekiyoruz.
Tabii, tabii.
Oradaki çıkmazda işte belki bu duyacağımız şeyler bizi daha çok rahatlatacak ve asıl evet gaza basmamız gereken noktada zaten orada farkında olarak ilerleyeceğiz ve her şey sorunsuz bir şekilde başlamış olacak.
Aynen. Çünkü içindeyken anlayamıyoruz.
Evet, çok doğru.
Göremiyoruz yani. Bir objektif birinin yönlendirmesine ihtiyaç duyabiliyoruz.
Dış göz lazım. Evet. Hı hı.
Bu hepimiz için geçerli, benim için de geçerli.
Evet, tabii ki. Psikologlar da öyle değil mi mesela baktığımız zaman ben psikolog konuklarımız da geliyor, diyorum ki sizin arınma çalışmanız nasıl oluyor?
<laughs> Evet.
Sizin kendinizi o bir tabii ki günün sonunda insanlarla sıcak temastalar. Onlar da aynı sizin gibi.
Tabii.
Onların sorunlarını çözmek veya tabii ki hep sorunlu olmuyor. Ama orada bir kendine bir mola vermek, kendine vakit ayırmak, kendini dinlemek çünkü o günün yorgunluğu sizin için de keza öyle.
Tabii.
Orada çünkü herhangi bir yanlış yönlendirme de olabilir.
Tabii.
Sizin buradaki dört dörtlük yaklaşımınız, oradaki öngörüleriniz tabii ki ve verilerle konuşuyor olmuş olmanız çok kıymetli. Ben bu anlamda evet sizin gibi elle tutulur, gözle görülür şeylere inanıyorum ama bunun da doğruluk payı çok önemli. O yüzden sizin gibi işinde başarılı olan kişilere danışmak çok kıymetli bu anlamda.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten doğruyu bilmek lazım.
Evet.
Ki çok üzülerek söylüyorum ki doğru bildiğimiz çok yanlışlar var.
<laughs>
Bunları da düzeltmek için sizin gibi alanında uzman olan kişilere danışmamız ve onları dinleyip izlememiz gerekiyor. İyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
İyi ki bu bilgileri bizlerle paylaşıyorsunuz ve kişilerle bilgilerinizi paylaşarak devam edecek olmanız çok kıymetli. Bizden sonraki gelecek olan nesillerde yine az önce de söylediğimiz gibi veya şu anda var olduğumuz toplumun içerisinde de gerçekten bir Farkındalığa ulaşmak isteyen bir toplum kitlesi var.
Var, gerçekten var.
Ve bu kitlenin bir o kadar da aşağıya çekilmesi var.
Kafalar çok karışık şu an.
Çok, evet.
Çok, herkes bir <laughs> yol arıyor.
Bu anlamda değil mi?
Çünkü dünya bir bilinmezliğe doğru gidiyor şu an.
Evet, çok doğru.
Kafalar çok karışık. Hani yeni bir döngü açılıyor dünyada.
Hı hı.
Alışmış olduğumuz geleneklerden çıkıyoruz şu an. Hani alışmış olduğumuz bir düzen ve sistem vardı.
Evet. Hı hı.
Bence biraz da dayatılmış bir sistem vardı.
Evet.
Şimdi bunun dışına çıktığımız için ister istemez psikolojik olarak o dengemiz bozulmaya başladı.
Değişebiliyor.
Hangi yöne gitmeliyiz? İşte bu dünyanın bilinmezliğe gittiği bu noktada doğru verilerle, doğru kişilerle astrolojinin, Vedik astrolojinin öne çıkması kişilere tabii ki yardımcı oluyor.
Hı hı.
En azından teslimiyeti öğretiyor.
Evet. Çok doğru.
Kendimizi hayatı zindan etmemize gerek olmadığını, aslında o sürecin bize ne kattığını gösteriyor.
Hiç gerek yok. Hı hı.
Ve bir sonraki süreçte de bir üst sürümle devam ediyoruz.
Çok doğru.
Ama farkında olmazsak ne yaşadığımızı da bilmeyiz. Gelişimimiz de, hani bir evrimleşme sürecindeyiz.
Evet.
Hele şu döngüde çok bir bilinmezlik var.
Hı hı.
Herkesin yolu doğru kişilere çıksın umarım.
İnşallah ve o zincirler bir an önce kırılsın.
Temennim o. Evet.
Çünkü ben özellikle bunu da üstüne bastıra bastıra söylemek istiyorum. O konfor alanından çıkın.
Kesinlikle.
Konfor zannettiğiniz şey aslında sizin tutsaklığınız.
<laughs> Değil.
Orada tutuldunuz ve kaldınız. Bu evrilme sürecini kabullenin ve teslim olun, devam edin.
Kesinlikle.
Daha da güzel şeyler olacak. Ben eminim.
Zaten haritalarda gösteriyor. Ketu diye bir bahsettiğimiz bir nokta var. Bir de Rahu var. Ketu bizim en iyi, en bilindik alanımızdır. Rahu ise yönelmemiz gereken noktadır.
Hı hı. Hı hı.
Ketu'daki öğrendiklerimizi alıp Rahu'ya ilerlememiz gerekiyor. Ama Ketu alışıldık olduğu için, Rahu bilinmez olduğu için oradan çıkmakta zorlanıyoruz.
Evet.
İşte o noktada zaten danışanlara hani şuraya yönelirsen senin için çok daha pozitif ve olumlu olabilir diyoruz. Hani benim amacım en azından burada sadece kehanet yapmak değil.
Hı hı.
Sen bunu, bunu, bunu yaşayacaksın gibi kesin konuşmak değil. Ne katabilirim, nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, evet. En değerli olan kısmı da bu zaten. Çünkü şimdi her işte, her sektörde baktığımız zaman maddiyat tabii ki bir beklenti. O zamanın karşılığı, oradaki harcanan alma verme dengesi bu olmak zorunda.
Evet.
Ama orada siz işinizi gerçekten içten gelerek, severek yaptığınızda ve katarak yine dediğiniz gibi ilerleme sürecindeyken oradaki duygusal tatminlik, değil mi?
Ay, çok mutlu ediyor insanı.
Onların oradaki evrilme dönemlerine şahit olmak ve burada sizin dokunuşunuzla onu olmuş olması çok çok daha değerli ve kıymetli.
Evet. O çok mutlu ediyor beni. O geri dönüşler, o mesajlar, o aramalar çok mutlu ediyor.
Evet. Değil mi?
Hani manevi ego olarak algılanmasın ama evet ben iyi bir şey yaptım diyebiliyorum kendime.
Hı hı. Yok, asla. Tabii ki, tabii ki.
Hani bütüne, kolektife bir hizmet vermek Beni gerçekten mutlu ediyor.
Hı hı.
Belki de misyonum buydu. Hani bunu bulma sürecinden geçtim ben de.
Evet.
İnanın hiç kolay olmadı ama.
Değil mi?
<chuckles> Hiç kolay olmadı o alana gelebilmek.
Evet. Zaten hep bir <clears throat> o güzel şeylere varırken aslında hep bir zorluk oluyor, değil mi?
<chuckles> Evet.
Çünkü aslında zor değil baktığımız zaman. Biz böyle adlandırıyoruz. O dediğimiz gibi yine başa dönüyoruz belki ama o çevresel faktörler, içinde bulunduğumuz toplumun dayatılan zorundalıklar, bazen olmak istediğimiz kişinin dışında davranışlar sergileyebiliyoruz ve bu sürecimizi uzatıyor aslında.
Evet, evet. Bu da mutsuz ediyor.
Evet, maalesef ama inşallah her yolun sonu çok acılar çekmeden, çok zorlanmadan.
Kolaylıklarla. <chuckles> Amin inşallah kolaylıklarla olsun.
İnşallah, evet, hayırlara vesile olacak şekilde olsun. İnşallah, evet. Burada ben sizin diğerlerinden olan farkınızı açık ve net bir şekilde ifade ettiğinizi düşünüyorum. Hem ilim hem bilim ikisi bir arada ve çok severek içten yaptığınız için zaten mesleğinizi.
Evet. Bir şey de ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Özellikle bu danışmanlık işlerinde en önemli şey şu. Bütün danışmanlıklarda psikolojiye, insan psikolojisine biraz hakim olmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sizin danışmanlık esnasında kişiye, danışana söylediğiniz tek bir kelime bile onun bütün psikolojisini alt üst edebilir, pozitif anlamda da etkileyebilir.
Evet.
Kesin ve net cümleler bence kullanılmamalı diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Ve psikolojiden anlamak da gerekiyor biraz. Karşı tarafın psikolojisini hissedip, içselleştirip, empati yapıp neye ihtiyacının olduğunu belirleyip, ihtiyacı belirleyip aslında bu ilaç sektöründe de bu şekildedir.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir ihtiyaç belirleme, hasta yoktur, hastalık vardır gibi benzer şey aslında orada da o şekilde ilerliyor.
Evet. Hı hı.
Sizin o danışana söyleyeceğiniz negatif bir durum onun bütün gününü, aylarını mahvedebilir.
Evet.
O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Bir başkasının kulluk hakkına girebiliriz, bir başkasını yanlış yönlendirebiliriz.
Çok doğru. Hı hı.
Onun psikolojisini etkileyebiliriz. Bu yüzden bence bu alanlarda en önemli şey kişinin insan psikolojisinden anlıyor olması, bir bilgi birikimine sahip olması, en azından bu alanda kendini geliştirmiş olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu benim şahsi düşüncem.
Çok doğru. Çok doğru. Çok da haklısınız.
Çünkü çok duyuyorum. Hani işte bana böyle dedi, ben işte uyuyamadım sabaha kadar, işte onu öğrendim, çok kötü oldum falan.
Hı hı. Evet.
İnanılmaz etkiliyor.
Yani oradaki konuşma dili de çok önemli, değil mi? Tabii ki sahte bir şekilde konuşun, sahte bir şekilde yorumlayın demiyoruz.
Kesinlikle.
Bazı şeyleri söylerken biraz daha yumuşatarak, dediğiniz gibi yine net ve keskin çizgileri olmadan konuşmalar yapmak lazım.
Esneterek, evet.
Pozitif olan şeyler için de geçerli. Hiç olmayacak bir şey vaat ederek, bunun olacağına inandırarak, yani kişiler çünkü zaten oraya teslim olarak geliyor size.
Tabii. Tabii.
Daha baştan, daha sizi görmeden teslimiyet duygusu oluşuyor.
<chuckles>
Çünkü eminiz aslında gelirken biliyoruz sizin ne kadar doğru şeyleri söyleyeceğinizi ama oradaki sizin pozitif veya negatif söylediğiniz şeyler gerçekten bizim belki yolumuzda yanlış adımlar atmamıza da neden olabilir.
Kesinlikle.
Çünkü oradaki psikoloji ve gidişat durumu çok önemli.
Neden?
Yine dediğiniz gibi karşılıklı insanların hayatına dokunurken çok haklısınız.
Tabii.
Orada empati kurabilmek, doğru duygu ve düşüncelere hakim olabilmek, bu da tabii ki belli bir kademeye gelmeyi bekliyor.
Çünkü herkesin bir algı anlayışı farklı.
Tabii ki.
Algısı çok farklı.
Tabii ki.
Onu danışmanlık yapan kişinin fark etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Yoksa iyilik değil, kötülük yapmış oluruz.
Maalesef, maalesef.
<chuckles>
İnşallah hiç böyle şeyler olmaz.
Umarım.
Sizin gibi kendinden emin ve doğru şekilde mesleklerini icra ederler ve daha çok kişiye yoldaş olurlar. Bu şekilde söyleyelim o zaman. İyi ki geldiniz. Çok güzel, çok değerli bir bilgi paylaşımı oldu burada.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü insanlar gerçekten astrolojinin, numerolojinin, spiritüel yaşamın ne olduğunu tam kavrayamamış durumda olabiliyorlar bazen. Bu noktada da tabii ki her zaman söylüyoruz, alanında uzman olan kişilere danışsınlar.
Evet.
Sizlerden destek alsınlar. Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program sunuyorsunuz. Gerçekten bütüne katkı oluyor. Ben de size kendi adıma teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti ama programımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Seyircilerimize son sözlerimiz, özellikle dünyanın değişime gittiği bu dönemlerde sokak hayvanlarına yardımlaşmayı, birbirimize manevi olarak yardım etmeye özen gösterirsek, etik çerçeve içerisinde iş hayatımıza devam edersek, gerçekten çalışanların, disiplinli olanların, topluma faydalı olanların ön plana çıkacağı bir döngüye girdik artık.
Hı hı.
O yüzden bu tip yardımlaşmalara çok fazla özen gösterirsek, birbirimize yardım edersek maddi manevi anlamda, artı sokak hayvanlarına, çocuklara, doğaya katkıda bulunursak sistem, Yaradan'ın sistemi hepimizi çok güzel bir şekilde destekleyecek. Ayrıca 2024 yılı Ketu Başak, Rahu Balık'ta olduğundan dolayı da çok fazla aşırı planlara bağlı kalarak değil de biraz akışta yaşayarak, bazı şeylerin de olması gerekiyormuş diyerek kendimize bir şeyleri zehir etmeden hayatımıza devam etmemizi öneririm.
Hı hı.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Sultan Yaman bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.